Çünkü önemli bir son dakika gelişmesi Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklandı Suriye'ye yönelik. Suriye e, istikrarın sağlanması ve DAEŞ'le mücadele konusunda Türkiye'den yardım talebinde bulundu. Şimdi hocam haritamızı açıyoruz. Ne demek, ne anlamamız gerekir? Suriye'nin Türkiye'den bir yardım talebinde bulunması e, ne anlama geliyor, neyi değiştirecek?
Evet, Suriye'de üzerinde e, uluslararası toplumun ve Suriye halkının mutabakat sağladığı bir meşru hükümet var. Hı hı. Yani evet, bu bir takım yeniden yapılanma sorunlarıyla karşı karşıya, bunu kısa sürede e, dört dörtlük Batı demokrasi standartlarına çevirmesi biraz zaman alacak. Evet. Şimdi meşru hükümet e, kendisine yönelik saldırılar karşısında Türkiye'nin çağrısına olumlu cevap verdi. Bunu anlamalıyız. E, Türkiye çünkü e, Ahmet Eşara hükümetinden şunu istemişti. E, savunma alanında e, askeri işbirliği e, veya ittifak anlaşması konusunda bir çağrı yapılırsa hı hı. Türkiye bunu değerlendirecektir diye e, çeşitli e, vesilelerle Türkiye doğrudan dolaylı yetkili ağızlardan açıklama yapmıştı. Şimdi bu çağrının Suriye'den geldiğini görüyoruz. E, e, çok yakın bir zamanda e, muhtemelen e, bu çağrı mucibince e, iki taraf arasında askeri işbirliğinin kapsamı, bu bir ittifak anlaşması mı olacak, neleri içerecek? E, eğitimin dışında bu ülkenin e, savunma e, kapasitesini, yeteneklerini arttırmayı, Türkiye'nin buraya güçlü destek vermesini, e, hava savunmasının tamamen Türkiye'ye bırakılmasını da içerecek mi? Bütün bunlar müzakere edilecek.
Şimdi isterseniz olasılıkları konuşalım çünkü burada çok geniş bir alan var.
Hı hı.
Hangi seçenekler karşımıza çıkabilir bu yardım talebi sonrasında?
Şimdi belki bir modelden yola çıkmak lazım. Eski rejim, Baas idaresi e, yıkılmadan önce Arap Baharı'ndaki e, çatışmalar esnasında bir e, e, çağrı yapmıştı. E, Rusya Federasyonu'na. Zaten Sovyetler Birliği döneminden beri e, Suriye'deki eski rejimin e, çok yakın ilişkileri var Rusya'yla. E, Sovyetler Birliği döneminde işte Tartus üssü vardı, deniz üssü. Daha sonra hava üssü Huneymim'i oluşturdular ve Suriye'nin hava sahasını önemli ölçüde e, bu iki bin on beşte yapılan anlaşmayla e, Rusya devraldı. Yani Rusya fiilen Suriye hava sahasını kontrol etmeye başladı.
Evet.
Daha başka alanlarda bunun teknik boyutları var işte içeride asayiş temini, rejim lehinde pozisyon alması şeklinde. Muhtemelen yani ondan daha öte e, eski rejimin Rusya ile yaptığı e, askeri işbirliğinden daha öte bir mutabakatın ortaya çıkmasını bekliyoruz. Şu an itibariyle e, bu çağrı mucibince e, oturup konuşulacak bir anlaşma taslağı, bir işte protokol o nihai hale getirilecek. E, ve bu durum e, yani Suriye'nin e, toprak bütünlüğü ve istikrar kazanması bakımından da bir önemli dönüm noktası olabilecek, bir önemli kilometre taşı hı hı. olabilecek. Çünkü e, buradaki zafiyetten yararlanan E, İsrail rejimi e, bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'nda bu Golan Tepelerini işgal etmişti. Golan Tepelerinin etrafında bir tampon bölge oluşmuştu. Yani her iki ülkenin de askeri kuvvetlerinin bulunmadığı bir bölge. Baas rejimi devrildikten sonra e, Suriye'nin zafiyetinden yararlanarak bu tampon bölgeyi de e, İsrail işgal etti e, ve her tarafında, Suriye'nin her tarafında askeri tesislere hava saldırıları yaptı.
Evet.
Olmadı. Arkasından işte Süveyda'da, Dera'da, Kuneytra'da Dürzileri, onların içindeki böyle marjinal grupları tahrik ederek karmaşa çıkarttı. Bu yani amacını biliyoruz. Ee, İsrail'in burada e, dört parçadan oluşan devletçikler istiyor. Yekpare bir Suriye hı hı. istemiyor. Mesela şimdi e, e, İsrail'in e, Suriye'nin parçalanması e, projesine de e, bu çağrı engel oluşturacak, büyük engel oluşturacak ve Türkiye güçlü biçimde Suriye hı. üzerinde etkisini, nüfuzunu pratiğe yansıtma imkanı bulacak. Esasen bu konuda çok geniş bir konsensus da var. Şimdi baktığımızda zaten e, baktığımızda Trump zaten Orta Doğu tarihini çok iyi bilmiyor ama bir tarihte demişti ki Erdoğan'ın adamları e, Suriye'de yönetimi ele geçirdi.
Hocam son değerlendirmeleri alalım. Evet.
Bin yıldır savaşıyorlar falan demişti. Tabii yani bilemeyebilir netice olarak bu, bu coğrafyanın yüz sene önce bizim elimizden çıktığını bilemeyebilir. E, A B D'nin iş başındaki hükümeti de aslında Suriye'nin toprak bütünlüğüne işte tek ordu, tek vatan, tek bayrak destek veriyor. Bunu nereden söylüyoruz? Çünkü Türkiye Büyükelçisi, aynı zamanda Suriye özel temsilcisi Tom Barrack bunu ifade ediyor. Fakat öteki Amerika, Pentagon, derin devlet güçlü biçimde İsrail'e destek veriyor. Türkiye'nin çok önemli Suriye üzerinde etki ve nüfuzunun artması, Suriye'nin tek parça halinde tutulması, özellikle de bu Fırat'ın doğusundaki P K K uzantısı grubun hareket kabiliyetinin sınırlanması anlamında çok önemli bir avantaj yakaladığını düşünüyorum.
Son olarak şunu sorayım çok kısa. Ee, özellikle S D G yani Y P G, P K K, Y P G bir süre tanındığı belirtiliyor. Bu süre içerisinde Şam'a entegre olmaması durumunda ortak bir operasyon olabilir mi? Şam yönetimiyle birlikte.
Ee, Türkiye'nin bu konuda ileri sürdüğü argümanları büyük ölçüde A B D'nin e, Türkiye Büyükelçisi, Suriye Özel Temsilcisi e, Barak, e, Tom Barrack da e, kabul etti ve adeta acaba bir Türk delege mi konuşuyor, Türk temsilci mi konuşuyor falan diye.
Evet.
Şimdi çeşitli tarihler zikrediliyor. Şimdi beş Mart galiba on Mart, on Mart e, iki bin yirmi beşteki anlaşmaya baktığımızda hı hı.
Evet.
yıl sonuna kadar e, entegrasyon her anlamda sağlanacak. İşte e, bu Suriye Demokratik Güçlerinin kontrol ettiği sınır hı hı. sahaları, coğrafyalar, ekonomik kaynaklar üzerindeki hükümranlık merkez hükümete devredilecek.
Evet.
Herkes temsil edilecek. Yani Kürtler de, Suriye'yi oluşturan tüm etnik unsurlar da bu konuda mutabakat sağlanmıştı. İki görüşme daha oldu. Bir tanesi Şam'da hı hı. oldu, öteki Amman'da oldu.
Evet.
Tam bir uzlaşı sağlanamadı. Çünkü İsrail'in kendilerine de destek sağlayacağı beklentisiyle Suriye Demokratik Güçleri biraz daha e, böyle sert çizgide. Acaba işte bu süre bir aylık mıdır, bir aylık mıdır, bir ay, yıl sonuna kadar mıdır?
Son sözü alayım.
E, ne, ne kadar olacağı belirsizliğini koruyor. Fakat Türkiye'nin e, Trump hükümetinin de desteğiyle, fakat öteki Amerika'nın iradesi hilafına Suriye'de etkisinin, nüfuzunun arttığını söyleyebiliriz. İşte bu Suriye'den yapılan son çağrı da bunun somut bir kanıtını oluşturuyor.
Evet.